Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov da bugün Bakü'ye gidiyor. Sevgili seyirciler, şimdi Azerbaycan'a gidelim. Fatih Avanos'tan alacağız ayrıntıları. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev hafta sonunda İstanbul'daydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi, taziyelerini iletti. Senden alalım bu sıcak başlıkların detaylarını.
altı Şubat'ta Türkiye'nin on bir il merkezi, aslında Kahramanmaraş merkezli ama on bir ili de etkileyen o yaşamış olduğu yıkıcı depremlerin ardından e, geçtiğimiz günlerde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Türkiye'yi ziyaret edeceği bilgisi e, yine bizlerde mevcuttu. Ancak gerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın programları gerekse de Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yirmi altı Şubat Hocalı e, törenleri dolayısıyla programı kapsamında bir günlük bir ziyaret gerçekleşti. İstanbul'da görüştü iki lider. Bu görüşme oldukça önemliydi çünkü depremin ilk günlerinde Azerbaycan'ın Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov bölgeyi ziyaret etmiş. Burada gerekli bilgileri almıştı. Ardındansa Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talimatlarıyla gerek Olağanüstü Haller Bakanlığı gerek e, yine bu noktada Azerbaycan Savunma Bakanlığı ile Haydar Aliyev Vakfı ve buradaki girişimcilerin yardımları e, organize edilmişti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de e, deprem sonrası çalışmalarda gerek enkaz kaldırma gerekse burada yeniden kurulacak şehirlerle ilgili bilgi aldı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan. E, Türkiye'nin Karabağ'ın yeniden ayağa kaldırılmasına çok ciddi desteği vardı ve burada yine firmalar vardı. Buradan Azerbaycan'dan yapılabilecek olası destekler yine iki cumhurbaşkanının görüşmesinde ele alınan konular arasındaydı. İki cumhurbaşkanı oldukça yakın bir şekilde gerek telefon görüşmeleriyle zaten bölgedeki son durumu değerlendiriyordu. Yüz yüze de ilk kez deprem sonrası iki cumhurbaşkanı bir araya gelmiş oldu. Bir diğer dikkat çekici gelişme de ifade ettiğiniz gibi Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Bakü ziyaretiydi. E, e, Lavrov bugün öğleden sonra Bakü'ye gelecek. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edilecek. E, yarın da Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la bir baş başa görüşme gerçekleştirecek. Burada en önemli konu tabii Laçin koridorunda devam eden e, yine bu eylem vardı. E, Azerbaycanlı aktivistlerin başlatmış olduğu Aralık'ta, on iki Aralık'ta başlatmış olduğu gerek buradaki son durum gerekse de Ermenistan tarafının son dönemde özellikle Avrupa Birliği tarafından getirmiş olduğu izleme e, monitoring e, görevlilerinin e, buradaki yerleşmesi ele alınacak ve yine Kasım iki bin yirmide, Ocak iki bin yirmi birde Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan arasındaki üçlü mutabakatın şartlarının yerine getirilip getirilmemesi ve sınırların belirlenmesiyle barış anlaşması imzalanması için yapılan son görüşmelerde buradaki son durum ele alınacağını ifade edelim.
Yine deprem bölgesine geçecek olursak son olarak da e, Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı Bakan Yardımcısı e, İtibar Mirzayev şu anda bölgede Kahramanmaraş Valisi ile görüşme gerçekleştirdi. Burada Olağanüstü Haller Bakanlığı çalışanlarının e, yapmış olduğu tespitler vardı. E, eksikler, ihtiyaçlar ve yapılması gerekenler. E, bu noktada da validen bilgi aldığını ifade edelim ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talimatıyla da bölgeye Azerbaycan tarafından e, ihtiyaçlar doğrultusunda destekler sürüyor Coşkun Özen.
Fatih Avanos Bakü'den bildirdi sevgili seyirciler.